Merhaba gençler, ben Burcu Hocanız. Bugün sizlerle birlikte küme çeşitlerini işleyeceğiz, onlara değineceğiz. Zaten bu konu biraz kolay ama yine de şöyle bir arkaya yaslanıp dinleme videosu da diyebiliriz. Malum hepsine hakim olmamız gerekiyor. Hadi isterseniz başlayalım. Ee, öncelikle ne göreceğiz? Evrensel küme, boş küme, sonlu ve sonsuz küme, eşit ve denk küme, bir de ayrık kümeyi işleyip bugünkü dersimizi bitireceğiz canlarım. Şimdi evrensel küme e, bahsi geçen bir olayda, bir toplulukta, ne bileyim yani bir soruda, karşımıza gelen soruda bahsettiği olay işte içerisindeki en geniş, en büyük kümeye biz, yani hepsini içine alan kümeye biz evrensel küme diyoruz. Hani kaba tabirle bu. Bakalım okuyalım neler yazıyor. Tüm kümelere ait elemanları içinde bulunduran kümeye denir. Ve genellikle evrensel küme mutlaka büyük E harfiyle gösterilir. Bu geneldir, değişmez. Her zaman bu şekilde. Şimdi örneğimize bakalım. A eşittir bir, üç, altı, yedi ve E kümesi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz evrensel kümesini Venn şeması ile gösteriniz. Bakın şimdi tabii ki her soruda evrensel küme ne yapar? Değişir, değişiklik gösterir. Şimdi bana bunu şemayla göstermemizi ve böylece onunla da tanışmamızı sağlayacak. Çünkü bazı sorularda evrensel küme olacak, bazılarında olmayacak. Onları da ilerledikçe ne yapacağız? İşleyeceğiz. Şimdi benim evrensel kümem en büyük kümeydi. Bunu biraz büyük ne yaptım? Çizdim. Bir de A kümem var. Hatta A kümemin elemanları evrenselin içerisinde var mı? Bakın bir var, üç var, altı var, yedi var. Ha, o zaman ben şöyle bir tane küme daha çizeceğim. Çünkü niye? A kümesi evrensel kümenin içerisinde. İsmi A kümesi. dört tane elemanı var. Elemanları nasıl yazıyorduk? Nokta yazarak gösteriyorduk. O zaman bir var, üç var, altı var, bir de yedi var. Ve şimdi bunlar A kümesinin elemanları. Peki hocam geriye kalanlar ne olacak? Geriye kalanlar da eleman olduğu için ben yine onları noktayla dışarıya istediğim gibi yazacağım. sıfır var, iki var, dört var, beş var, yedi, ay yediyi pardon yazmayacağız. sekiz yapacağız bunu. Çok özür dilerim. sekiz, bir de dokuz.
Bakın şu anda evrensel küme dediğimiz kutu içerisindeki A zaten bunun içerisine otomatikman giriyor mu? Giriyor. Yani A'daki her eleman aynı zamanda evrensel kümeye de ait. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ne yapıyor canlarım? Evrensel kümeyi veriyor. Geldim yeşil örneğime. B A P okulundaki sınıfların oluşturduğu küme de B A P okulu evrensel küme olur. Yani mesela bir B A P koleji var. Bu kolejde işte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflardan sadece oluşan bir kolej olarak düşünün. Burada o halde B A P koleji ya da B A P okulu ne oluyor? Evrensel küme oluyor. O sınıflarda B A P okulunun nesi oluyor? İçinde bulunan kümeler oluyor. Geldik mavi sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi A eşittir sıfır, iki, dört, altı, sekiz kümesi için evrensel küme oluşturmaz? Ha, şimdi bakın bu soru çok güzel bir soru. Şimdi aşağıdakilerden hangisi diyor? Bunun için evrensel küme oluşturmaz. Ben ne yaparım? Şıklardan giderek şıklardaki kümeleri bir yazmaya çalışalım. Şimdi rakamlar kümesi sıfırdan nereye kadar gidiyordu? dokuza kadar. Doğru mu? Yazdık. Peki bu bunun içerisinde var mı? Buna bakıyorum. sıfır, iki, dört, altı, sekiz var. Ha, o zaman rakamlar kümesi A kümesini kapsadığı, içine aldığı için evrensel küme oluşturur. Peki geldik B kümesini bir yazalım. Çift rakamlar kümesi sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Şimdi burada biraz kafamız karışacak. O yüzden iyi dinleyin bunu. Bakın hocam bununla bu birbirinin aynısı oldu. Olabilir. Bazen içerideki küme ile evrensel küme birbirlerinin aynısı olabilir. Önemli olan hani evrensel küme ile verilen kümenin birbirine eşit olma ihtimali olur. Ama eğer bu küme bundan daha fazlaysa o zaman evrensel küme diyemeyiz. Çünkü başta hatırlayın ne dedik? Evrensel küme en büyük küme. Anlaştık mı? Yani eşit de olsa onun evrensel kümesi olur. Peki gelelim C şıkkına. on yediden küçük çift doğal sayılar. Şimdi on yediden küçük çift doğal sayılar dediği zaman on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki, bir de sıfır benim aklıma geliyor. Yani yazılacak kümemiz bu. Peki bu küme bunu içine almış mı? Bakın yine sıfır, iki, dört, altı, sekiz, yani A kümesi bunun içinde var. O halde bu da bunun evrensel kümesi olur. Geldik D şıkkına.
Sıfırdan büyük, on dörtten küçük doğal sayılar. Şimdi sıfırdan büyük diyorsa bir, iki, üç çift tek demiyor. dört, nokta nokta beş, altı, yedi, on dörtten küçük dediği için on üçe kadar gider. Peki bu bir evrensel küme olur mu bu küme için? Hayır. Niye? Tamam, iki, dört, altı, sekiz belki bunun içerisinde var. Ama sıfır burada var mı? Yok. O halde bunun için D şıkkı evrensel küme oluşturmaz arkadaşlar. Bakın muhteşem bir soru. Evet, sırada ne var? Boş küme. Şimdi adı üzerinde boş küme. Şimdi boş kümenin bir küme çeşidi olduğunu bir türlü kabullenmeyenler var. Burada bir kavram kargaşası aslında yaşıyoruz canlarım ki biz de yaşıyoruz. Bakın her ne kadar boş küme olsa da sen onu söylerken ne diyorsun? Boş küme diyorsun. Yani küme belirtir mi? Tabii ki belirtir. Çünkü küme çeşitleri içerisine giriyor. Yani elemanı olmayan kümeye deniyor. Bu arada iki tane gösterimi var. Lütfen karıştırmayın. Ya bu şekilde bir daire üstünde çizgi ya da iki taraflı küme parantezi ama içi boş sembolleri ile gösterilir ve eleman sayısı her zaman arkadaşlar sıfır olur. Şimdi aşağıdaki örneklere bir bakalım. Şimdi bu ne? Bu boş küme. Doğru mu? Evet. Peki buna bakıyorum. Bu da boş küme. Hatta gelin eleman sayılarını da yazalım. Burada S A'mız kaç olur? bir yazıyorum yalnız sıfır. Çünkü boş kümenin eleman sayısı her zaman sıfırdır dedik. B'nin eleman sayısı o da sıfır. İşte buna kurban olayım boş küme demeyin. Tamam? Boş küme değil. Nedir peki? Bir elemanlı bir kümedir. O zaman C'nin eleman sayısı da bir olur. Hatta bir önceki videomda özellikle eleman sayısı videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlesin. Çok güzel taktikler verdim. Dedim ki küme parantezinin içerisine artık bir şey girdiği anda sembol olmaktan çıkar. Biz ona eleman gözüyle ne yaparız? Bakarız demiştim. Geldim diğer örneğime. Aşağıdaki kümelerin boş küme olup olmadığını inceleyelim. Şimdi haftanın B ile başlayan günleri. Bakın burayı, bu soruyu iyi dinleyin. Şimdi hem küme mi değil mi hem de boş küme mi değil mi ikisini birlikte halledeceğiz. Şimdi ben bu soruya cevap verebiliyorum. Yani nasıl? Şimdi haftanın B ile başlayan günleri yok. Yani ben buna net bir şekilde cevap verebiliyorum. Elemanı yok. O halde bu nedir? Boş kümedir.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, e, cuma, cumartesi, pazar. Gerçekten B ile başlayan gün yok. Geldik buna. Birden küçük doğal sayılar. Şimdi birden küçük doğal sayılar dediği zaman benim aklıma sadece sıfır geliyor. Ha, o zaman bu bir elemanlı küme oluyor. Yani boş küme değil. Aman ha. Burada da aslında tekrar tekrar doğal sayıların vurgusunu yapmış oluyorum. Lütfen doğal sayılara dikkat. Sıfırdan başlar, sonsuza gider. Geldim kırmızı soruma. X öyle ki X neylerden oluşuyormuş? Doğal sayılardan ve dört ile beş arasında. Şimdi size soruyorum. dört ile beşin arasında doğal sayı var mı? Yok. Kesin cevap verebiliyor muyum? Evet. Yani bunun elemanı yok. O halde bu yine ne oluşturur? Boş küme oluşturur arkadaşlar. Geldik maviye. X öyle ki X elemanıdır, tam sayı olacak, asal sayı olacak ve X eksi sekiz ile bir ama bire eşit olacak. Şimdi bir kere tam sayıya okey, eksi artı arasında. Ama asal sayı, asal sayı diyor. Şimdi bizim hayat kurtaran cümlemiz neydi? Asal sayılarda en küçük asal sayı iki idi. Sen her ne kadar burada biri alsan da hani birin asal sayı olduğunu söyleyenler olduğu için onları da kurtarmak adına bu örneği yazdım. Bir asal sayı değil. Peki bunun elemanı var mı? Hayır, bunun da elemanı yok. O halde bunun da cevabı ne olur? Boş küme olur arkadaşlar. Geldik. Öyle x'lerden oluşuyor ki x karesi iki olan rakamlar. Şimdi düşünüyorum. Karesini aldığımda ikiyi veren rakam var mı? Şimdi karesi dört olan rakamlar dese var. iki. O zaman bir elemanlı küme olur. Ama karesi iki olan rakamlar yok. O halde bu boş küme belirtir arkadaşlar. Ve boş küme ile ilgili bilmeniz gerekenler de bunlar canlarım. Geldik sonlu ve sonsuz kümeye. Bunları yan yana yazdım. Özellikle yaptım. Bunlar çok basit, çok kolay ama nedense biraz karıştırılabiliyor. Bakın arkadaşlar, sonlu yani sonu var demek. Bu da ne demek? Elemanları sayılabilir olan kümeler demek. Aşağıdaki örnekleri inceleyelim demişim. Şimdi rakamlar kümesi. Mesela bu sonlu bir kümedir. Neden? Ben rakamlar kümesini yazabilip bir yerde durabiliyor muyum? Tabii ki durabiliyorum. Nerede duruyorum? dokuza kadar, yani sınır var. Yani belli sayıda elemanı var. Yani elemanları Sayılabilir arkadaşlar. Bunun on tane elemanı vardır. Bitti gitti. O zaman bu nedir? Sonlu bir kümedir. Geldik turuncuya. Asal rakamlar kümesi. E bu da iki, üç, beş, yedi idi hatırlayın. E bu da sonlu. Niye? dört elemanı var. Sayabiliyorum net. Geldik yeşile. A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki x tam sayı ve eksi iki ile bir arasındaki sayılar. Bakalım yazabiliyor muyuz A kümesine? Eksi ikide eşitlik var, aldık. Eksi bir, bir de sıfır. Aa, baktım bu da sayılabilir. Neden? üç tane elemanı olduğu için bu örneklerin hepsi sonlu kümeye birer örnek olur arkadaşlar. Sonsuz kümeye gelelim. Adı üstünde sonsuz. Aslında biz günlük hayatta bunu kullanıyoruz ama hiç farkında olmuyoruz. Mesela şöyle cümleleri kullandık daha önce sizlere. Çocuklar doğal sayılar kümesini söyler misiniz dedik mesela, değil mi? Ya da yedinci sınıfta ne dedik? Evet çocuklar, hadi bakalım şimdi tam sayılar kümesini hep birlikte söyleyelim. Bak orada ne diyoruz? Kümesine diyoruz. Değil mi? Niye? Çünkü doğal sayılar sıfırdan başlayıp nereye gidiyor? Sonsuza. Yani belli bir sınırı var mı? Yok. Belli bir elemanı var mı? Yok. Yani elemanları sayılamayan kümelere sonsuz küme denilir arkadaşlar. Aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Bakın doğal sayılar kümesi. Az önce söyledik. N harfiyle başlıyor. Sıfırdan başlıyor ve nereye gidiyor? Sonsuza gittiği için sonsuz küme. Peki A kümesine bakalım. Ne demiş? Öyle x'lerden oluşuyor ki x eksi ikiden küçük negatif tam sayılar. Şimdi bak, kafanız karışıyorsa bir tane sayı doğrusu çizin. Peki eksi ikiden küçük negatif sayılar bu tarafa gitmez mi? Gider. Yani sonsuza gidiyor. Hatta ben bunu küme olarak yazacak olsam eksi ikiden küçük dediği için eksi ikiyi alamam. Eksi üç, eksi dört, eksi beş, bu da eksi sonsuza gittiği için bu da bir sonsuz küme olur. Geldik B şıkkına. Öyle x'lerden oluşuyor ki iki ile yedi arasında. Bakın buna çok düşülüyor. Dikkat edin. Şimdi iki ile yedi arasında ama burada doğal sayı yazıyor mu? Hayır. Tam sayı yazıyor mu? Hayır. Reel sayı diyor. Şimdi bakın. Reel sayı farklı bir boyut. Reel sayı dediği zaman bizim aklımıza bütün ama bütün sayılar geliyor. Rasyonel sayısı, e, köklü sayısı, ondan sonra artılar, eksiler, sıfır. Yani aklınıza gelebilecek her şey. Ve şunu unutmayın. iki ile yedi arasında sadece üç, dört, beş, altı yok. Reel sayı dediği zaman bunun arasında sonsuz tane eleman vardır. O yüzden bu da sonsuz küme olur arkadaşlar. İşte böyle hem tanımlı hem örnekli pekiştirmiş oluyoruz. Geldik yine bunları yan yana yazdım. Zaten hep yan yana yazmamdaki sebepleri anlattıkça anlıyorsunuz. Şimdi eşit küme ile denk küme birbirlerine çok benziyor. Bakın burada eşit küme diyor. Yani adı üstünde hem elemanları hem de eleman sayıları eşit olan kümelerdir. Ve A eşit B ile gösterilirler. Buradaysa sadece eleman sayıları eşit olan kümelerdir. Burada da denklik işareti üç çizgi A denk B ile gösterilir. Ha, yani örneklere baktığımız zaman şimdi eşit kümede şöyle bir şey var. Biz bir kümenin içerisine aynı elemanı bir daha yazmayız. Ama sen buraya yazdığın elemanların istediğin kadar yerlerini değiştirerek yaz. üç burada da var, bu burada var, üçgen burada var, soru işareti var. Yani A ile B birbirinin aynısı mı? Tıpatıp aynısı. O zaman ben burada A eşit B der miyim? Derim. Ama buraya geldiğimde evet ikisinde de üçer tane eleman var. Fakat elemanlar birbirlerine eşit olmadığı için buna da ne diyoruz? A denktir B diyoruz. Ve müthiş bulutum geldi. Şimdi bu bulutu lütfen ama lütfen unutmayın ve karıştırmayın. Karıştırırsanız da örneklerden aklınıza getirin. Her eşit küme aynı zamanda denktir. Yani yukarıya bakın. Bu küme neydi? Eşitti, değil mi? Ee, peki denk kümenin e, kuralı neydi? Eleman sayıları eşit olacaktı. Ya zaten iki tane küme birbirine eşit olunca otomatikman eleman sayıları da aynı olmaz mı? Olur. O halde ben bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilir miyim? Evet. Her eşit küme aynı zamanda denktir. Bakın buna lütfen dikkat edin. Ama her denk küme eşit olmayabilir arkadaşlar. Ve son olarak ayrık küme. Adı üstünde ayrık küme. Yani kesişimleri boş küme olan kümelerdir. Burayı anlamamış olabiliriz. Zaten çok anlamaya da gerek yok şunu. Şimdi şu ortak elemanı olmayacak. Bakın örneğe baktığımız zaman ben size A ve B kümeleri verdim. Doğru mu? Doğru.
A'da bir, iki, üç, dört var. B'de altı, küçük m, bir de sekiz var. Peki A ve B'nin kesişimi, kesişim demek işaret ve sembol olarak ters dönmüş N ya da küçük n harfidir. Kesişim ortak eleman demektir. Peki bu iki kümenin ortak elemanı var mı? Hayır, yok. İşte A kesişim B eşit boş kümedir. Yani bu kümeler ayrık kümedir diyoruz. Çok basit bir şey. O yüzden bunu da buraya yerleştirmek istedim arkadaşlar. Evet, bir dersimizin sonuna daha geldik. Daha çok güzel sürprizlerim bekliyor. Çok güzel videolar sizi bekliyor. Beğenmeyi, izlemeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.